Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben M M A Replikler'den Burak. Gündem M M A serisine tekrardan devam ediyoruz. Ee, uzun bir ara vermiştim kanala özel durumlardan dolayı. Ancak bugünden itibaren tekrardan tam gaz devam edeceğiz. Volkanovski Lopez kartı için video gelemedi, dediğim gibi özel sebeplerden dolayı birkaç gün video çekemedim. Ancak artık yine iki günde bir videolar gelmeye devam edecek. Bugünkü konularımızdan bahsedeyim hemen biraz sizlere. Gündem M M A'yi de uzun zamandır çekmiyordum. Bugün ağırlıklı olarak Ilia Justin maçı hakkında konuşacağız. Yani sonrasında da Shavkat'a değineceğiz. Çünkü Shavkat benim en sevdiğim dövüşçülerden biriydi. Eski videolarda da söylüyordum zaten ve sıralamadan çıkarıldı. Welter sıralamasından çıkarıldı. Bu da çok tatsız oldu, onu da konuşacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden bir İlya'nın geri dönüşüyle başlayalım. Ilia Topuria e, davası sonuçlandı diye gördüm ve davayı kazandı. E, bu da demek oluyor ki İlya'yı muhtemelen Haziran ayında Beyaz Saray kartında göreceğiz. Ya da belki de daha öncesinde Nisan ayında göreceğiz. Ama şu kesinleşti artık. Ee, uzun bir ara olmayacak İlya'nın verdiği ara. Önceden hep bunu merak ederdik. Ee, işte İlya ara mı verdi, kemeri bırakır mı falan filan, bu tarz teorilere yönelirdik ama son açıklamasından da gördüğümüz gibi antrenmanlara dönmüş ve yine keskin o boksuyla geri dönecek gibi duruyor. Karşısındaki rakip de Paddy Pimblett'ı beş round boyunca seviye farkını gösteren Justin Gaethje olacak muhtemelen. Justin de İlya hakkında konuştu. Ee, İlya'nın o şampiyon geri döndü açıklamalarına tepki verdi. Umarım öyledir. Haziran ayında Beyaz Saray'daki karşılaşmada onunla dövüşmem gerekiyor dedi. Aslında Max'i de istiyordu bence Justin. Çünkü bildiğiniz gibi Max'le de yarım kalan bir olayı var. Yani yarım kalan değil de gerçi Max onu bitirdi ama Justin Max olayında bayağı da bir incinmiş duruyor. Çünkü adamı son bir saniye kala U F C'nin en ikonik knockout'ını olacak şekilde bitirdi Max. O da tabii ki de Justin'de bir kırıklık yaratmış olması normal. Ama İlya maçına değinirsek bence bu maçta eyvallah Ilia Topuria çok büyük favori. Yani hatta yani yüzde seksen şans veriyorum hatta ben İlya'ya ama Justin'in neden bu kadar küçümsendiğini anlayamıyorum. Tamam yaşlı eyvallah beyler yani. Adam sekiz yaşına gelecek muhtemelen o maça, o maç olana kadar. otuz yedi yaşında şu an. Ama yani bu adam o kadar da küçük görülecek biri değil mesela. Charles Oliveira'yı neden knockout etti? Charles her zaman ileri adımlayan bir adam ve çenesi İlya'yı karşılayabilecek kadar bir adam değil. Tamam Justin'in çenesi de o kadar iyi değil ama Charles'tan çok daha iyi ve aslında ben Charles'ın da o kadar kolay kaybetmesini düşünmüyordum. Yani ben tabii İlya'yı destekliyordum ama işte benim en sevdiğim dövüşçülerden biri Ilia Topuria ama o kadar kolay geçeceğini ben de beklemiyordum. İlk round knockout bekliyordum, tamam bek yani nasıl desem. İlk roundda bitmesini istiyordum İlya'yı desteklediğim için ama bu kadar kolay biteceğini de düşünmüyordum Charles'a karşı. Ancak Charles e, oyun planı olarak çok kötü bir oyun planıyla çıktı arkadaşlar o maça. Yani sen U F C'nin en tehlikeli boksörüne, en sert vuran adamına karşı kendi sikletinde böyle bir oyun planıyla çıkarsan tabii ki ilk roundda knockout olursun. Justin Gaethje'nin öyle yapacağını düşünmüyorum ben. E, zaten son yıllarda da daha zeki bir Justin Gaethje görüyoruz. Daha akıllı bir oyun planıyla maçlara çıkan bir Justin Gaethje görüyoruz Trevor Wittman'la beraber. Ve İlya karşısında da Justin'in Avantajlı olduğu taraflar var. Neler var mesela? Tekmeler konusunda İlya'nın zaafı olduğunu biliyoruz. İlya'nın kariyerinde en zorlandığı iki anda yüksek tekmeyle knockdown olduğu anlar. Bu adam Justin Gaethje'de Dustin Poirier'i yüksek tekmeyle knockout etmiş bir adam. İlya'yı da knockout eder demiyorum ama İlya'nın da bunlara karşı bir karşı bir şeyler sunması gerekecek. Çünkü Justin kötü bir boksör değil. Tabii İlya seviyesinde değil ama kötü bir boksör değil. Ve tam bir kirli boks adamı yani. Yine bir şekilde şanslı vuruş falan bulabilir, bulabilecek bir adam Justin Gaethje. Ki zaten son maçında Paddy Pimblett'a neler yaptığını gördük. O kadar granit çene bir adama karşı neler yaptığını gördük. Küçümsenmesi gereken bir adam olduğunu düşünmüyorum. Charles maçından çok daha zorlu geçecektir bence Justin Ilia maçı. Ilia Topuria tarafında. Tabii yine çok büyük favori Ilia ama söylenildiği kadar kolay geçeceğini düşünmüyorum ben. Tamam. İlk round olmaz, üçüncü round olur ama yine de o kadar kolay geçmez. İlya'nın da zorlanacağını göreceğiz diye düşünüyorum ben. yüzde doksan ihtimalle de Beyaz Saray'da yapılacağı söyleniyor bu maçın. Ee, bekliyoruz. Ana maç mı olur olmaz mı bilmiyorum. Çünkü o kart tarihe geçecek bir kart olacak. Ee, Conor da gelecek. Belki Jones, Jon Jones gelecek. Ee, ondan sonra Max gelir muhtemelen. Yani kemerlerle dolu bir gece. Ee, ana maç olabilir mi? Olması gerekiyor bence. Çünkü çok güzel bir maç. U F C tarihine geçebilecek bir maç. Keyif açısından da öyle ve her açıdan çok iyi bir maç. Eğer Ilia zaten ara vermeseydi bu maçı zaten iki hafta önce görecektik bence. Paddy yerine Ilia çıkacaktı oraya. Olmadı ama nasip de Beyaz Saray'aymış. Bakalım Beyaz Saray'da neler olacak. Justin de bu maçı çok istiyor çünkü adamın muhtemelen son maçı olacak. Yani kazansa da kaybetse de son maçı olacağını düşünüyorum ben Justin'in artık. Ve bırakması da gerekiyor. Paddy'yi yendi tamam ama da Paddy eyvallah iyi dövüşçü. Fakat e, ben zaten önceden de söylüyordum. Paddy Pimblett şu anda ilk beşten kimse yenebileceğini düşünmüyorum ben Paddy Pimblett'ın. Paddy Pimblett Mauricio Ruffy maçı görmek isterim. Şimdi alakasız ama o maç Paddy Pimblett'ın hangi seviyede olduğunu bizlere gösterir. Şimdi Paddy'yi oraya bağladık da. Ve Justin'in bir diğer emeklilik açıklamasına gelelim. Ya sona doğru yaklaşıyorum diyor adam. Ee, iki bin yirmi yedinin ortasına doğru yüzde yüz bırakmış olacağım diyor. Yani iki bin yirmi yediye kadar kesin bırakacağım diyor. Az önce de dediğim gibi Ilia ile yaptığı maçı eğer kazanırsa yüzde yüz ihtimalle emekli olacak ve harika da bir kariyer sonu olur Justin için. Benim en sevdiğim dövüşçülerden biri. Huzurlu ve kötü giden bir kariyerde Max Holloway'e karşı çok ağır knockout'undan sonra böylesine bir geri dönüş yapması çok güzel olur kendi açısından ve ona saygıdan dolayı da kazanmasını isteriz. Yani Ilia ve Justin benim en sevdiğim iki dövüşçü olabilir. Justin bana bu sporu sevdiren adam, zaten her videoda söylüyorum ama Ilia da gündelik hayatta idol aldığım, yani hayat tarzını beğendiğim, kişiliği tarzı olsun, dövüş stili olsun. Harika adamlar ikisi de, bu maçı izlemek harika olacak. Yani bu videoda bu maç hakkında çok uzun konuştum sanırım. dokuz dakika olmuş ama size kaç dakikaya keseceğimi bilmiyorum. Şimdi diğer konumuza gelelim arkadaşlar. Shavkat'ın sıralamadan çıkarılması konusuna gelelim. Şevket abimiz ne yaptı? Son maçında Ian Garry'i sakat olmasına rağmen yendi. Ve maalesef o maçta tekrardan sakatlandı. Çok ağır sakatlandı. Ameliyatlara girdi, bir şeyler oldu. iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar Shavkat'la ilgili bir haber duymadık. Sonrasında geri döneceğine dair infolar çıktı. İşte Şubat'ta geri dönecek, Mart'ta geri dönecek ama iki hafta olma, olması lazım. İki hafta öncesinde de Shavkat'ın bir etkinlikte sakat olduğu göründü ve ağır gözüküyordu. Bu yüzden de muhtemel Shavkat'ı sıralamadan çıkardılar. Ben bunu saçma buluyorum açıkçası. Çünkü tamam, çıkarmanıza gerek yok. En azından teker teker aşağı düşürün adamı yani. Ne yapsın adam? Sakatken. Aynı listede welter sıralamasında Colby Covington da en son Shavkat'la aynı hafta dövüştü. Ama Colby Covington hala sıralamadaysa Shavkat neden çıkarılıyor? Ben bunu anlamıyorum. Shavkat'ın geri dönmesini umuyorum. O da en sevdiğim dövüşçülerden biri. Çok kral bir adam ve dövüşü zaten welter'de herkesi yenebileceğini düşündüğüm adamlardan biri. Şimdi şöyle bir adam söyleyeyim size. Bu adam hem İslam'ı yenebilir deniliyordu hem de Hamzat'ı yenebilir diyordu. O adam da Shavkat Rahmanov'du. Ya böyle bir adamı sıralamadan çıkarmak çok saçma. Welter sikletten de bir baba eksildi, bir kral eksildi. Umarım geri döner ve onu bir gün şampiyon olarak görebileceğimize hala inanıyorum. Eğer bu sakatlıklar zaten olmasaydı şu anda Shavkat şampiyondu diye düşün, düşünüyorum. Ee, Belal'in, Belal'in karşısına o çıkacaktı zaten iki bin yirmi dört Aralık'ta. Olmadı. iki bin yirmi beşte de kendi sakatlandı. Tatsızlıklarla beraber kariyeri iyice çöküşe doğru gitti Shavkat'ın. Üzdü. Ne yalan söyleyeyim, üzdü. Ve şimdi de geldik U F C'nin sert adamı Khamzat Chimaev. Onu da özledik. O da zaten bildiğiniz gibi habire Alex Pereira'ya sallıyor. Alex Pereira'nın her şeyine sallıyor diyebiliriz. Ya bu maçın olmasını o kadar isterim ki yani mesela Şubat, ama acaba kafamdaki soru da şu. Hamzat'a böyle bir maç verirler mi? Çünkü daha kemer korumadı ve direkt büyük siklete, hafif ağır siklete geçecek. Bu maçın olmasını ya benim aktif olarak en beklediğim maç olabilir ve olmasını istediğim maç olabilir. Çünkü Alex Pereira Adesanya'ya karşı bile yerde kaldı. Bildiğiniz gibi Alex Pereira Adesanya'yı yere almaya çalışmıştı o maçta. Ancak yerde kalmıştı. Khamzat bunu ona yaparsa neler olur, neler olur bunu merak ediyorum. Borz'la Poatan'ın maçı yani kesinlikle U F C tarihine geçen bir maç olur ve seyir zevki olarak da çok iyi olur. Çünkü bildiğiniz gibi tabii Hamzat'ın güreşiyle Ankalaev'i kıyaslamıyorum ama Ankalaev'i ilk dakikada bitirmişti bu adam. Öyle bir adam Alex Pereira'da ama karşısındaki adam da Khamzat Chimaev. Tarihin en iyi maçlarından biri olur bu da kesinlikle. Olmasını da çok istiyorum. Umarız da olur ve muhtemel bir tahmin yaparsam da Khamzat Alex'i bitirir diye düşünüyorum. yüzde altmış ihtimalle falan. Ama aa, Alex Pereira da kesinlikle hafife alınmayacak bir adam ki GOAT listesinde bu adamı ilk beşe, ilk altıya yazarım Alex Pereira'yı. Ancak karşısındaki adam da bana kalırsa U F C tarihindeki en iyi güreşe sahip olan Khamzat Chimaev. Bugünlük de bu kadar olsun dostlar. Ee, uzun bir video oldu diye düşünüyorum. on beş dakikadır kayıt alıyorum ben ama size ne kadar kesilecek bunu bilmiyorum. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.